Şu yurdu korumanın bedeli eğer ki ölümse, hiç çekinme, bütün ruhunla o ölüme gülümse. Bir millet ecelin üzerine korkmadan yürürse, işte o vakit candan geçip can verilir vatana. Ülkeni candan sev, sınırlarını severek bekle. Daima dualarında, gerektiğinde tüfekle. Ama milletçe tek bir yumruk olup da tek yürekle, işte o vakit aşkla kol kanat gerilir vatana. Bayrağa yan bakan olsa da düşman veya kardeşin, hemen oracıkta lazım gelen cevabı ver peşin. Varsın patlasın ağzın, burnun, ister kırılsın dişin. İşte o vakit uyuyan gönül dirilir vatana. Sahip çıkmazsan vatan toprağına kalırsın yurtsuz. En kötü acizlik olsa gerek yaşamak hudutsuz. Atılırsın bir köşeye hem kefensiz hem tabutsuz. İşte o vakit tekme vurulup girilir vatana. Bu al bayrak gökyüzünde süzülerek kükredikçe, sen de ruhundaki benliğinden ödün vermedikçe, o gölgenin altında mahşere dek gezersin dikçe. İşte o vakit güller gülerek serilir vatana.